Şu anda Almanya'da Giessen kentindeyiz. Naofumi Ogasawara Flash Anzan'la bir gösteri yapacak. 4 haneli 15 tane sayıyı 0,4 saniyede toplamaya çalışacak. Okay, start.
Энэ бол амжилт байлаа. Энэ бол амжилт биш. Хохиш.
Okay. 8 tane 5 haneli sayıyı 0,5 saniye hızla toplamaya çalışacak. Evet, you can start.
Naofumi. İyisin yes. Good, good.
Okay.
За сайн. Thank you.